Kanalıma hoş geldiniz. Ben ani bir istek üzerine <laughs> Eskişehir'e gidiyorum. Valizimi hazırlarken yolculukta falan gidene kadar en azından bir yolculuk vlog tarzında bir şey çekmek istedim. Bugün gece yarısı birde otobüs biletim var. Şu an bütün hazırlıklarım bitti ve valizimi hazırlayacağım. Bu valiz hazırlama işini birazcık hızlı geçeceğim galiba. Yani hızlı çekime alabilirim. Şimdi valizi hazırlayacağım. Arkadaşlar şu an valizimi hazırladım. Zar zor kapattım yani. Şimdi saatin gelmesini bekleyeceğim ve çıkarken yine videoyu çekeceğim.
S.
L. Selena, Selena.
Az önce rezil olduk ama videoda çıkmadı. Ben söyleyeyim de ben söyleyeyim de.
Söyleme, söyleme. <laughs> Bugün hiç video çekmedim yine de.
Evde çok eğlenceli vakitler geçirdik. Bazı kişiler masaya yatırıldı.
Evet, birazcık <laughs> bilgi aktarımı yapıldı. Selam ver.
Selam.
Melike.
Selam.
<laughs> Doktorlara gelmişiz arkadaşlar. Karanlık gözüyle hiçbir şey çekemiyorum.
Ama güzel çıkıyor gibiyiz.
Millet çok kalabalık. Çarşıyı geziniyoruz sadece, hiçbir şey yapmıyoruz.
Ya ne demek, kupa aldık kendimize.
Evet, eve gidince kupayı göstereyim.
<laughs> Evet, vlogda çıkar.
Evet.
Filtre kahvemiz ve kupamız. Vurururu dururu.
Hı hı. Aşkolar çok güzel değil. <laughs>
Çok tatlı. Kız neşesi.
Hava işte soğuk değil arkadaşlar.
Sadece mont giydik, kalın giyindik ve üşüyoruz. O kadar.
Sadece iki üç kat falan.
O kadar. Ufak detay.
Bir derece falan hava.
Yürüyelim. Yürüye, sohbet ede ede. Belki açık dükkan denk getiririz. Keyfimize esen bir şey olursa bakarız. Ne diyorsunuz?
Okey.
Olur. Kolumu bulamıyor iki saattir.
Çünkü panço giymiş.
Kolum hala yok bu arada. <laughs>
<laughs> Bu benim elim.
Hafta sonu olduğu için çok kalabalık.
Eskişehir hakkında.
Evet, Eskişehir hakkında. Hala geziniyoruz ya.
Hayat akıyor.
Sabah abim beni bir altı kilometrelik bir <laughs> maratona soktu. Ayaklarım tabanı o kadar ağrıyor ki.
Dön sağ.
Bye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Evet.
Ben çıkıyor mu lan?
Hayır.
Hayır.
Evet.
<laughs> Sesin çıktı şu an.
Bardaklarımız. Bakalım burada ne var? Bir, iki, üç.
Sümeyye'cim gelince pijama gecesi.
Evet. Bu hediye. Ay görünmedi. <laughs>
<laughs> Bir daha yap, bir daha. Ay neyse çekelim. Hop bir, iki, üç.
İki, üç.
Pijama gecemizin. <laughs> Çok güzel.
Evet, bu kadardı.
Kara toprağında sen orada yoksun. Gece çökerken.
Bugün gece sokaktayız. Bizi beklemeyin. Semt kontrole çıktık.
Evet. Ee, başınıza bir şey gelmesin, kurtaramayabiliriz.
Evet, çünkü aşkoyuz.
Çok fazla.
Kendimizi kurtaramayacağız. Şimdi çarpılacağız. <laughs>
Evet. <laughs> Bizi kurtarırsanız sevinirim.
Evet. Hava da ortalama bir soğuklukta.
<laughs> Arkadaşlar hava buz gibi.
Sence? <laughs>
Ağzımdan duman çıkıyor.
Ya az içtim sigarayı.
<laughs> Ama Antalya'ya göre gerçekten çok soğuk. Antalya sabah yirmi dereceydi. Burası beş derece. Bu nasıl bir soğuk biliyor musunuz?
Evet, soğuk. Soğuk. Güzel çıkıyoruz, gülümse.
Çektik.
Bye.
Bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.